Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben şu anda çok mutlu ve heyecanlıyım çünkü tarih otuz bir Aralık iki bin yirmi ve yeni bir seneye gireceğiz. Normalde çoğu insan buna heyecanlanmayabilir ve bunun çok normal bir şey olduğunu düşünebilir ama benim böyle her yeni yıla girerken içimde bir heyecan oluyor gerçekten. Hep böyle yeni bir dilek, yeni dileklerle, yeni hedeflerle ve yeni mutluluklarla giriyorum. Biraz değişik kaçabilir çünkü iki bin yirmi kötü bir seneydi ve nasıl bu kadar mutlu olduğumu belki sorguluyor olabilirsiniz ama iki bin yirminin bana getirdiği çok güzel şeyler de var. Ben bu videoda biraz bunlardan bahsetmek istiyorum aslında. Ve biraz da belki olumsuz düşünen arkadaşlara ilham olur. Hani belki kendilerini daha iyi hissederler. Birilerinin yaşamını belki iyi bir şekilde etkileyebilirim diye düşündüm. Geçen sene yeni yıla girerken ben ağlamıştım. Ağlayarak girdim yani yeni yıla. Şöyle oldu. Arkadaşlarımla kafede oturuyorduk. Bir şeyler içiyorduk işte kahve falan içiyorduk. Ve sohbet ediyorduk. Tabii ki sohbetimizin ana konusu denemeler, netler, dersler. Çünkü o sırada sınav öğrencisiyiz. Öyle oturduğumuzda falan bakmayın ama aklımızda sürekli ders çalışmak var yani. Eve gideceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız falan filan diye böyle kafamızda kuruyoruz. Ve ben o gün ağlamıştım çünkü deneme sonuçlarım o zamanlar çok kötü geliyordu. Denemelerimin her zaman kötü gideceğini, sınavımın her zaman kötü geçeceğini, mezuna kalacağımı, işte ya da kazanamayacağımı, başka bir yeri kazanacağımı falan düşünüyordum yani. Ben eminim ki şu anda bunları düşünen ve beni dinleyen çok insan vardır. Hani şu an içinde bulunduğu olumsuzlukları düşünüp kahrolacağını düşünen ve bir daha asla bu olumsuzluklardan çıkamayacağını, hiçbir zaman mutlu günlere ulaşamayacağını düşünen birçok insan vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü ben de onlardan biriydim geçen sene. Ve sonra eve geldim ve ailemle konuştum. Ailemin de desteğiyle biraz aslında kendime geldim diyebilirim. Çünkü hani düşündüm ki ben yeni bir yıla giriyorum. Ben yeni bir yola giriyorum ve bu senemin iyi bir şekilde geçmesi için elimden geleni yapacağım. Hani kendime yeni yeni hedefler koyarak yeni bir şekilde yeni yıla girdim diyebilirim. Çok fazla yeni kelimesini kullandım sanırım ama sanırım neyse. <laughs> Buraları geçelim. İlerleyen zamanlarda tabii ki düzgün ve doğru bir çalışmayla ilerledim. Zaman zaman tabii ki yapamadığım zamanlar oldu. Boş geçtiğim zamanlar oldu. Az çalıştığım, yanlış çalıştığım zamanlar tabii ki oldu. Arkadaşlar hiçbirimiz robot değiliz. Hiçbirimiz anamızın karnından çok iyi ders çalışarak doğmadık sonuçta. Bu sonradan kazanılan bir yetenek diyebiliriz yani. Ben de elimden geldiğince doğru bir şekilde çalışmaya çalışarak sınava kadar gittim. Ve sınav gününde de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Ve sonuçtan da çok memnun kaldım. Öncelikle benim iki bin yirmiye teşekkür etme sebeplerimin en büyüğü aslında benim Hacettepe tıpı kazanmış olmam. Çünkü benim çocukluk hayalimdi ve bu hayalimi gerçekleştirmiş olmak beni çok mutlu ve heyecanlı hissettirmişti arkadaşlar. Yeni insanlarla tanışmak, Hacettepe'deki arkadaşlarım henüz görmemiş olsam da onların da iyi insanlar olduğunu düşünmem falan. Hani onlarla oyun oynamak, sohbet etmek, hani bunlar bile hayatıma yeni şeyler katmıştı ve gerçekten de çok mutlu olmuştum. Ama tabii ki olumsuz şeyler de var. Öncelikle sınav senemin son zamanlarına doğru ben böyle bir şeyle karşılaşmayı beklemiyordum. Tabii ki kimse beklemiyordu ama en azından arkadaşlarımızla görüşürüz, okula gidip geliriz, denemelere gireriz falan diye düşünüyordum ama kesinlikle eve kapandık. Bu bizim için bazen kötü olsa da bazen de iyi şeyler getirdiği oldu ve ben bunu çok videomda bahsettim zaten. Karantinanın bana çok güzel şeyler getirdiğini çok kez söylemiştim.
Bir kötü şey de aslında şu, yaz tatili geldiğinde rahatça dışarı çıkabileceğimi düşünüyordum. Yani Mart ayında böyle bir Covid'in çıktığını öğrendim. Hani şey demiştim, yaz tatiline kadar biter bu ya. Hani bulurlar bir şey sonuçta. Koskoca bilim adamları var, doktorlar var. Bunlar da bulamazsa artık <laughs> falan diye. Ben Covid biraz gözümde küçült, küçültmüşüm arkadaşlar. Ben hiç böyle olacağını düşünmüyordum. Yaz tatilinde şok oldum bitmediğini öğrenince. Gerçekten dışarıya maskeyle çıkmak, arkadaşlarla mesafeli buluşmak, onlara sarılamamak, onlar, onların yanında rahatça böyle fotoğraf çekinememek veya işte rahatça bir yerlere gidip bir şeyler içememek. Bu bile etkiliyordu. Dışarıda yemek yiyememek bile etkiliyordu bence. Çünkü arkadaşlarımızla keyif aldığımız aktivitelerdi bunlar ve bunların çoğunu yapamadık maalesef. Ama sonuç olarak ben Hacettepe Tıp'ı kazanmıştım ve gayet de mutluydum. Yani bu benim için çok mutluluk verici bir şeydi. Kimisi için öyle olmayabilir, kimisi için bir üniversite hayali olmayabilir, kimin kimisinin üniversite çok umurunda olmayabilir ama benim için çok önemli bir şeydi hayatımda. Ben böyle hani sanki Hacettepe Tıp'ı kazanınca profesör olmuşum gibi sevindim yani. O kadar sevindim diyebilirim. E çünkü dediğim gibi çok uğraştım ve emeklerimin karşılığını aldım. Bu nedenle de iki bin yirmi yılına maalesef kötü diyemeyeceğim. Ne kadar kötü şeyler yaşamış olsak da, ne kadar korona, yangın, hani bunların tabii ki kötü etkileri var insanlığa ama şahsi hayatımda çok fazla kötü şeyler yaşamadım. Güzel bir seneydi benim için genel olarak. Hatta teşekkür etmem gereken birkaç kişi var bu konuda. En öncelikle ailem tabii ki. Çünkü onların sınav senesindeki desteği hiç tükenmedi. Benim için yaptığı, yaptıkları fedakarlıklar, bazı göz yumdukları şeyler, belki de agresif hallerim, belki de sinirli hallerim ya da benim için her şeylerini ortaya koymaları, zaman zaman beni kendime iyi hissettirmeleri, sınavım kötü geçtiğinde olsun kızım sen bizim gözümüze kazandın demeleri bile benim için çok büyük bir mutluluktu. Öncelikle buradan aileme teşekkür etmek istiyorum. Benim her zaman yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim size. İkinci olarak da tabii ki arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Onlar da benim sınav senemi daha eğlenceli, daha relax bir hale getiren insanlardı. Kendilerini çok seviyorum. Yaz tatilinde kafamı boşaltmamı sağlayan ve benim anımı güzelleştiren, hayatıma renk katan insanlara da buradan çok teşekkür ederim. Diğer teşekkür etmek istediğim insanlardansa tabii ki öğretmenlerim. Hem dershane hem okul öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Ben tabii ki bu emeği kendim verdim, sınavı kendim kazandım ama sizin de arkamda büyük bir güç olduğunuzu her zaman hissettim. Özellikle Küçükçanak Anadolu Lisesi'nden mezun olmak benim için büyük bir etiket ve ben de her zaman okulumla, lisemle, ailemle, arkadaşlarımla ve öğretmenlerimle gurur duymaya devam edeceğim. Diğer bir teşekkür etmek istediğim insanlar da Hacettepe'deki arkadaşlarım, yeni tanıştığım insanlar. Onlara teşekkür ediyorum çünkü onlar benim hayatıma yeni bir heyecan oldular, yeni bir nefes oldular ve ben onlarla mutluyum. Umarım en kısa zamanda onlarla da yüz yüze görüşebilirim. Maalesef şu anda Discord, WhatsApp hani böyle şeylerle görüşebiliyoruz ama yine de benim çok keyif aldığım vakitlerdi. Tabii ki iki bin yirmi sadece kişilerle sınırlı değil. Çok güzel olaylar da başıma geldi. Örneğin ben Bekir Avşar'ın kanalına konuk olmayı çok istiyordum. Aslında ben onun böyle yanındaki koltukta oturmak istiyordum.
O şekilde konuk olmak istiyordum ama maalesef koronavirüsten dolayı öyle bir şey yapamadık. Uzaktan da olsa, Skype'dan da olsa onunla görüşebilmek, onunla tanışabilmek benim için büyük bir mutluluktur ve ben her zaman da bununla mutlu olmaya devam edeceğim. Diğer bir konuda YouTube'a başlamam. YouTube'da aslında yeniyim. Şu anda birkaç aydır buradayım ama ben kendimi mutlu hissediyorum. Yani birilerine yardımcı olduğumu görmek, birilerine bir şeyler hakkında haberdar etmek beni kendime mutlu hissettiriyor ve elimden geldiğince sıkılana kadar <laughs> belki de YouTube'a içerik üretmeye devam edeceğim. Tabii ki sadece Y K S hakkında da olmayacak. Farklı içerikler de gelecek. Yabancı dil üzerine, çünkü biliyorsunuz hazırlık okuyorum. Hacettepe üzerine, tıp fakültesi üzerine ve hatta vlog çekmek çok istiyorum ama Hacettepe'ye gidemediğim için bir türlü vlog çekemedim. Böyle şeyler de yapmak istiyorum. Farklı şeyler de katmak istiyorum ama tabii ki önceliğim Y K S. Çünkü Y K S bilgilerim şu anda taze ve bir an önce insanlara bunu aktarmak istiyorum. iki bin yirmi birden beklentilerim de tabii ki hayatımda olan insanların hayatımdan hiç çıkmamaları, hiçbir sorun yaşamamam. iki bin yirmiden kat kat daha güzel bir sene yaşamak tabii ki. Başka bir temennim de bu. Diğer bir isteğim de hazırlık senemi çok iyi bir İngilizce ile tamamlamış olmak. Hani belki Haziran'a kadar olmaz ama bir sonraki ocağa kadar, yani iki bin yirmi iki Ocak bire kadar umarım İngilizceyi çok iyi bir şekilde halletmiş olurum. Çünkü İngilizce seviyemi çok fazla beğenmiyorum ve buna, bu konu hakkında şu an çalışmalar yapıyorum. İşte hazırlık okuyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendi çapımda falan. Sonuç olarak iki bin yirmide de üniversite başarımın devam etmesini istiyorum. Bir sonraki hedefim de tabii ki kitap okuma alışkanlığımı tekrar kazanmak. Ben çok fazla yakınıyordum bu durumdan. Birkaç videomda da söyledim hatta. Çünkü sınav senemde hiç hiç okuyamadım. Yani gerçekten sınav çalışırken hiç okuyamadım. Sadece yaz tatilinde birkaç tane kitap okumuştum ama çok azdı yani. Öyle hatırı sayılır şeyler değildi zaten. Ve iki bin yirmiden beklentilerimden bir tanesi tabii ki kitap okuma alışkanlığımı tekrar kazanıp böyle ayda üç dört kitap okuyabilmek. Yani dört kitap belki fazla olabilir yoğun sonuçta ama hani üç kitap falan bence güzel olur. Umarım üzerine çıkabilirim tabii yani çok güzel olur benim için. Ve şu anda sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Çünkü sınav senemde çok sağlıklı beslenemedim. Spor yapamadım veya çok şekerli şeyler tükettiğimi hissediyorum. Bu nedenle iki bin yirmi birde daha sağlıklı, daha fit belki, daha mutlu bir vücuda sahip olmak istiyorum. Benim iki bin yirmi bir hakkındaki dileklerim ve iki bin yirmi hakkındaki düşüncelerim bunlardı arkadaşlar. Son olarak şöyle söylemek istiyorum. Tabii ki olumsuzluklar hepimiz yaşıyoruz. Hepimizin hayatında ufak tefek şeyler yaşanıyor. Ama önemli olan bence onları biraz böyle geriye sıyırıp iyi şeylere odaklanmak. Sonuçta kötü şeyler olmuyor yani. Hepimiz iyi şeyler de yaşıyoruz hayatımızda. Hayat bu sonuçta. Hem iyi şeyler olacak, hem kötü şeyler olacak. Hem korktuğumuz zamanlar olacak, hem endişeleneceğiz, hem şaşıracağız, hem heyecanlanacağız. Bu duygular insan için var sonuçta. Ve umarım herkes, yani mutlu olmak isteyen, mutluluğa kapılarını açan herkes iki bin yirmi bir yılında da çok mutlu bir hayat yaşar. Bu benim gerçekten çok büyük bir temennim iki bin yirmi bir yılından. Herkese mutlu, gerçekten de çok sağlıklı ve çok güzel bir yıl diliyorum arkadaşlar. Umarım hepiniz hedeflerinize ulaşırsınız. Tabii ki bu illa Y K S hedefi olmak zorunda değil. Herkesin hayatında farklı hedefler vardır. Umarım herkes iki bin yirmi bir hedeflerine ulaşır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler.